Birlikte çok güzel şey yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte Surge'un oynanış videosuyla beraberiz. Abicim, Surge'un oynanış videosuyla beraberiz dediğim gibi. Surge gerçekten güzel bir karakter, yani hakkını vermek lazım. Arkadaşlar, gerçekten yeni güncelleme geldi. Ve yeni güncelleme geldiğine göre hileli Brawl Stars'ta arkadaşlar. Hileli Brawl Stars'ta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ha, görüyorsunuz bakın. Gördüğünüz gibi Surge geldi oyuna arkadaşlar. Surge geldi oyuna sonunda. Hileli APK'da geldi. Normal APK'da gelmedi. Ayrıca Crow'un remodeli var. Crow'un remodeline bakın arkadaşlar. Bu değil. Bu eski hali. Arkadaşlar bakın. Anka Crow dedi. Ha, beyaz Crow ve normal Crow'a gördüğünüz gibi böyle remodel geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse, o zaman Surge oyuna girelim. Surge'ü deneyelim arkadaşlar. Ben onun seviyesini arttırırım. Burada Surge ve burada Mega Şövalye Surge'ü arkadaşlar şeyde veriyorum. Ne diyecektim? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta veriyor. Gerçekten muazzam bir kostüm. Sonra da arkadaşlar Mega Beetle P var gördüğünüz gibi. Ben o kostümü de seviyordum arkadaşlar. Hatta göstereyim. Ses efektlerini de açarsak daha iyi anlayabiliriz. Ses efektlerini şöyle açalım arkadaşlar. Ses efektleri nerede? Burada arkadaşlar ses efektleri ve Mega Beetle P seçiyorum arkadaşlar. Mega Beetle P seçelim hemen. Gördüğünüz gibi Mega Böcek P, yani Mega Beetle P gerçekten muazzam bir kostüm arkadaşlar. Neyse, ben önce bunu deneyelim. Sonra arkadaşlar Yengeç Kral Tik var. Yengeç Tik'in kostümü adam.
Yengeç Kral Tik, gördüğünüz gibi bu da muazzam bir kostüm yani. Tike yakışır muazzam bir kostüm arkadaşlar. Özel efektleri var arkadaşlar. Bu kostümün de neyse arkadaşlar, bütün kostümleri göstermeye zamanım yok. O yüzden şimdi Surge'ü seçelim. Gördüğünüz gibi Mega Şövalye Surge. Ama ben önce normal Surge'le oynamak istiyorum arkadaşlar. Ben önce normal Surge'le oynayayım. Gördüğünüz gibi Surge. Arkadaşlar şu şeyi de kapayalım da ses öteline. Ve gördüğünüz gibi Surge'un ilk oynanış videosu da beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ismi var, Nax diye. Arkadaşlar hadi şimdi videoya geçelim. İlk önce dostluk maçı atmamız gerekiyor. Çünkü normal maçlarda açılması biraz uzun sürüyor. Dostluk maçı olur. Duralım bir arkadaşlar. Bu arada intro dedim. Arkadaşlar sırf güncellemek için intro istedim. Bakar mısınız? Sırf güncellemek için oyunu intro istedim. Arkadaşlar neyse, şu çiftle oynayalım. Çift hesaplaşmada bir baktım. Dün saat 2 miydi ne? Bir baktım oyuna güncelleme gelmiş. Güncellemenin adı dedi bu yaz canavarları yaz. Yazı altta bu kadar erken beklemiyordum arkadaşlar. Bu arada kupa yolu 7000 kadar uzadım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi göstereyim kupa yolunu. Bayağı uzadı. Arkadaşlar şöyle. Anam internet hayır. Hayır, bir adama vuralım. Pipe. Yine benzer bir vuruş mekanizması var gördüğünüz gibi. Yine neydi o karakterin adı ya? Cinle bir şeyin atışını unuttum karakterin ya. İşte arkadaşlar yine bir şeyin birleşimin mekanizması.
Yine benzer bir mekanizması var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yenilmeyeceğim. Yenilmek yok. Bu arada arkadaşlar yenildik. Neyse, kaybetme animasyonunu da görelim. Gördüğünüz gibi.
Allah seni kahretsin.
Arkadaşlar.
Gerizekalı. Cama giriyordum az daha. Ölüyordum.
Arkadaşlar.
Çizgi film gibi.
Neyse arkadaşlar, bir de Mega Şövalye bir seçecek. Mega Şövalye bir diyorum ya. Mega Şövalye. Mega Şövalye Surge. Gerçekten bu da muazzam bir kostüm arkadaşlar hatta. Şöyle gördüğünüz gibi köpek avlamaları arkadaşlar, köpek avlamaları var. Neyse, bir de Mega Şövalye Surge oynama videosuyla karşınızdayım. Mega Şövalye Surge'ü oynuyoruz gördüğünüz gibi. Dostluk maçı şöyle alın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle Mega Şövalye Surge'de şöyle oynayalım. Gördüğünüz gibi gerçekten muazzam bir kostüm. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Tik var. Tik, ben seni alabilir miyim kardeşim? Şöyle sen bir sen geber dur lan abi, ama dışından ben bir farklılık göremedim. Dur ultimi doldurayım da senin bir hakkından geleyim. Of. Of arkadaşlar yine oynayalım.
Ne yiyeceğim?
Gördüğünüz gibi. Ha, kupa yolunu gösterecektim ben size. Neyse bu turdan sonra göstereyim. Abi. Neyse kupa yolunu göstereyim ben size sonra. Arkadaşlar. Yine oynarız. Gördüğünüz gibi ben daha 2000 kupadayım. Ve gördüğünüz gibi kupa yolu 51. 51'e kadar uzamış kupa yolu. Bakın 16.000, 16.000 arkadaşlar. Sonra 50.000. Oho. Arkadaşlar bir sürü şey var. Neyse arkadaşlar oynamaya devam edelim. Çift oynayalım bir. Çok sevdiğim bir tane daha kostüm var. Çok sevdiğim kostüm var bir tane daha. Göstereyim. Hayır, çok basmış arkadaşlar. Buna muazzam bir kostüm. Aa, ölüyorum arkadaşlar. Bana iyi bakın, tamam mı? Abi, abi. Allah'ım. Hayır, ölemezsin, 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 ölemezsin. <laughs> Neyse. Bir de bunun kaybetme animasyonu nasıl? Ah, başım ağrıyor yine. Böyle bir kaybetme animasyonu var. Bu ne biçim kaybetme animasyonu? Abi. Neyse. Bir de gördüğünüz gibi Jack'in muazzam bir kostümü var. Arkadaşlar Ultra Sondakçı Jack diye çevrilmiş arkadaşlar. Ultra Sondakçı Jack'i gördüğünüz gibi böyle muazzam bir kostüm arkadaşlar. Neyse o zaman videonun sonuna gerek. Like atıp abone olun. Hoşça kalın arkadaşlar, adamın dibisiniz. Bay bay.